Sağ tarafta Ulaç hareketli. Ulaç topla buluştu. Orta. Ömer çıktı ve kontrol etti. İlhan tekrar Şamil. Civar baskı yaptı. Şamil iki kişiyi etkisiz hale getirdi. Vuruş son anda Ömer. Şamil'in şutu. Ceza alanında Mert. Arkada Abdülkadir. Top ona geldi. Abdülkadir yerde. Hakeme baktım. Bir serbest vuruş. Abdülkadir yerde kaldı. Serbest vuruş mu yoksa? Hayır, Abdülkadir kendini yere bıraktı. Hakeme aldatmaya yönelik bir hareket nedeniyle sarı kart gördü.
Bucaspor'da sarı kart gören oyuncu dokuz numara Abdülkadir.
İşte pozisyon. Hakeme aldatmaya yönelik bir hareket. İlk yarıda son dakika içindeyiz. Göztepe sıfır, Bucaspor sıfır durumu devam ediyor. Zafer ceza alanında önü boşalttı. Şut atacak. Topu kaybetti. Pozisyonu kaybetti. Abdülkadir vuruş pozisyonunda vuruyor ve top ağlara gidiyor. Abdülkadir son dakikada atılan gol. Bucaspor bir sıfır öne geçiyor. Dakika kırk beş. İşte gol ekrana yansıyor. Abdülkadir savunmadan da sekti ve filelere gitti. Bir başka açı. Şamil topu gerisinde. Altı Göztepe'li oyuncu rakip ceza alanında. Kafalardan sekti ve top filelere gitti. Durum bir bir oldu. Top yerde sekti. Şamil'in ortasında. Emre son müdahaleyi yaptı ve durumu bir bire getirdi. Yerden pas. Offside yok. Ceza alanı. Kaleci çıktı ve top ağlara gitti. Bucaspor iki bir öne geçti. Maçta seksen sekizinci dakika. Civar'ın attığı gol. Abdülkadir'in arapası Civar ve takımını iki bir öne geçirdi. Ve Koray Gençerter maçı bitiren düdüğünü çaldı ve karşılaşmayı Bucaspor Göztepe önünde iki bir kazandı.